İstiyorsanız bize katılın. Fotoğraflı özgeçmişinizin bulunduğu başvurularınızı elektronik posta adresimiz kesiftutkusu@trt.net.tr'ye ya da faks numaramız 0312 491 28 14'e yapabilirsiniz. Yarışmamızın kurallarına ve ayrıntılı bilgiye www.trt.net.tr adresinin TV sayfasından ulaşabilirsiniz. Keşfetmenin heyecanına hazırsanız Keşif Tutkusu Tarsus'ta başlıyor. Zamanlardan bir zaman diyarların birinde Kamsap adında bir genç yaşarmış. Geçimini odunculukla sağlayan Kamsap bir gün bir kuyuya düşmüş. Bu kuyudan gizli bir bahçeye yol bulmuş ve bu gizli bahçede yılanların şahı Şahmaran'la tanışmış. Şahmaran ve diğer yılanlar Kamsap'a çok iyi davranmışlar ve Kamsap uzun yıllar burada yaşamış. Tüm kainatın bilgisine sahip olan Şahmaran, Kamsap'a pek çok şey öğretmiş. Fakat onun yalvarışlarına dayanamayarak bir gün Kamsap'ın evine dönmesine izin vermiş. Fakat ayrılırken onu bir daha hamama gitmemesi konusunda sıkı sıkı tembihlemiş. Bu sırada o yörenin beyi amansız bir hastalığa tutulmuş. Hiçbir hekim derdine çare bulamıyormuş. Uzun süredir Şahmaran'ın bilgeliğinin peşinde olan vezir, çarenin Şahmaran'ın etinde olduğunu söyleyince bey Şahmaran'ın yerini gösterene büyük ödüller vaat etmiş. Fakat ortaya çıkan olmamış. Vezir bu kez Şahmaran'ı gören kişinin sırtının yılan derisi gibi pırıl pırıl olduğunu söyleyince bu kez bey herkesin hamama gidip yıkanmasını emretmiş. Kamsap söz verdiği için hamama gitmemiş. Fakat kısa süre sonra fark edilmiş ve zorla götürülmüş. Vezir türlü işkenceler ve büyülerle Kamsap'a Şahmaran'ın yerini söyletmiş. Vezir ve adamları tarafından yakalanan Şahmaran kaderini bildiği için hiç karşı koymamış. Fakat Kamsap'a, "Böylece sen bana ihanet ettin. Başımın suyu zehirlidir. Bilgelik ve şifa kuyruğumdadır. Eğer ceza istiyorsan zehrimi iç" demiş. Öldükten sonra Şahmaran için iki kazan hazırlanmış. Birisi zehir kazanı, birisi bilgelik ve şifa kazanı. Vezir Şahmaran'ı dinlemiş ve kuyruk suyunu içmiş. Kamsap ölümden başka hiçbir şey düşünmediği için zehiri içmiş. Vezir oracıkta ölüvermiş. Kamsap'ın içinde yavaş yavaş bir rahatlık ve huzur gelmiş. Sessizce orayı terk etmiş. Şahmaran'ın bilgeliği ve şifacılığı Kamsap'ın ellerinde sürüp gitmiş ve halk arasında Lokman Hekim diye anılmış.
Yarışmacımız ve konuğuyla birlikteyiz efendim şu anda Tarsus'ta. Hemen sizi tanıyalım mı?
Ben Çağdaş Öztürk, Ankara'dan geliyorum. 22 yaşındayım. Gazi Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Peki Çağdaş, daha önce hiç gelmiş miydiniz Tarsus'a?
Daha önce hiç gelmedim. Sizlerle beraber keşfetmeye geldim.
Hemen sizi tanıyalım.
Mehmet Orhan ben. Ben de Gazi Üniversitesi İktisat 3. sınıftayım. 21 yaşındayım. Ankara'dan.
Peki gayet iyi. İlk etap için hazır mısınız?
Hazırız.
Siz?
Hazırız.
Nesi var?
Kutsallığı var öncelikle.
Kilise veya cami gibi bir yer demek ki.
Sizce?
Bir ibadet yeri olması olsa gerek.
Evet. Peki ama değişebilir.
Nesi var?
Dünyanın her yerinde kabul edilmiş, derinlerde saklı bir efsanesi var.
Demek ki dünyaca ünlü kilise veya bir camide olabilir. Nesi var?
Kaçışı, saklanışı, inancı ve uzun süren bekleyişi var.
Belki böyle bir keşiş falan olabilir. Efsanevi bir keşiş.
Programla da böyle bağlantı kurduk herhalde.
<laughs> Evet.
Peki tamam, 1,5 saat süre veriyoruz size. 1,5 saat boyunca her yeri gezmenizi istiyoruz beyler. Çünkü burası çok güzel bir yer. 8000 yıllık tarihi olan çok önemli bir yerleşim merkezi. O yüzden 1,5 saat ama araca ihtiyacınız olursa yine aracınızı da biz veriyoruz. Kuralları çok iyi bildiğinizi tahmin ediyorum. Tekrarlamaya gerek yok zannediyorum, değil mi? Peki o zaman 1,5 saatlik süreniz başladı. İyi keşifler, buyurun.
Kutsaldı.
Efsane.
Efsaneviydi. Saklanışı vardı, bekleyişi vardı.
Bekleyişi inanılırlığı. Ha, pardon. Biz bir yer arıyoruz ama
Böyle kutsal bir mekan.
kutsallığı var.
Ondan sonra efsanevi bir yer.
Efsanevi bir
Biz de dedik açıkçası burası.
Evet, kutsal olan yer burası. Saint Paul Kuyusu kutsal olarak yer. Saint Paul Kuyusu ve Saint Paul'un evi. Burası evinin temel kalıntısı, doğup büyümüş olduğu evin temel kalıntısı.
Aha.
Burası da onun kullanmış olduğu kuyusu.
Peki.
Şurada yaşamış, görmüş olduğunuz tarihi Tarsus evlerini gezerseniz
Hı hı. Hı hı.
Evet.
burada çok daha değişik, hem efsanevi, hem tarihi, hem dini, hem kültürel izlere rastlayabilirsiniz.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Tamam, tamam.
O zaman.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Eski evlerin arasından devam edeceğiz bakalım.
Aha, eski evlerin arasında dini inanışların olduğu yerlere bakmamız gerekiyor.
Buralar gerçekten çok güzel bir, çok tarihi bir yer.
Yani çok tarihi yerler harbiden buralar.
Şuranın fotoğrafını çekelim. Çok tarihi bir yer.
Şimdi hamama gitmemiz gerekiyor.
İleriden sola döneceğiz demek. Adam öyle tarif etti. Sağ.
Sağa dönmemiz gerekiyor.
Sağ.
Evet. Ha, hamam bir yerde.
Hamam diye. Ondan sonra 8000 yıllık tarihi olan bir yer.
Ve kutsallığı olan bir yer.
Efsanevi bir yer arıyoruz. Ondan sonra içinde kutsallığı olan bir yer.
Kiliseye gideceksin abi.
Nerede kilise?
O Ulu Cami'nin arka tarafında.
Ha, o tarafta doğru.
He.
Tamam. Burada hamam mı ne varmış herhalde?
Tamam, gel ben sana göstereyim kardeşim. Buradan direkt git, yol üstünde görür.
Tamam.
Şahmeran Hamam var.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Onun ilerisine gittiğin zaman Ulu Cami, onunsa Hazreti Danyal Peygamber'in kabri var altında.
Burada Sempol kuyusu da var.
Orayı gördük, orası değilmiş.
Orada değil, orası değil. Hı hı.
Orası değilmiş de o zaman buradan devam edeceğiz. Şahmaran Hamamı var.
Hemen bu yolun solunda zaten hemen.
Abi sen aslında şeye girin bak. Danyal Peygamber'in kabri var.
Tamam.
Tamam, tamam, sağ olasın, kolay gelsin.
Tamam.
Önce bir Şahmaran Hamamı'na bakalım da.
O zaman Şahmaran oraya mı? O zaman bak bir ihtimal daha çıktı şimdi. Şey.
Evet, baksan buralar çok tarihi yerler. Bir kilise dedi.
Hı hı.
Ulu Cami'nin orada.
Ulucan'ın arkasındaki kilise.
Arkasındaki kilise.
Buradan dost doğru gittiniz sol kolunuzun üstünde.
Tamam.
Sol kol üzerinde.
Sol kol üzerinde.
Son şey.
Tamam.
Tamam.
Yazıyor zaten
Hı hı.
Tamam.
Tamam oldu, sağ ol teyze.
Şahmeran diye.
Tamam.
Sokak levhası var onun.
Zaten bak burada Şahmeran Sokak yazıyor.
Ha. Abi, takip edelim onu.
Burası demek ki Şahmeran Sokak'mış olduğu gibi.
Yani ileride uçtaydı zaten. Aha, bir bakalım istiyorsan.
Uçtaydı, evet. Şahmaran burası.
Aha. Ama burada kimse yok.
Şahmaran'da kimse yok. Burası değil demek ki bizim baktığımız yer.
Ha, kimse yok burada. Abi Şahmeran ha, efsane, evet.
Kutsal ve efsane mi? Bir de bu Hazreti Daniel'i öğrenelim.
Şu kiremitli yer.
Tamam.
Bu kiremitli yerden döndün mü koca Ulu Cami görünür.
Tamam.
Onun arkasında da Bilal abi.
Tamam amca.
Tamam.
Cami şurası.
Ulu Cami'ye bir gidelim bakalım.
Bir camiye bakalım. Dükkanlar. Burası İstanbul'daki kapalı çarşıyı andırıyor biraz.
Ha, andırıyor evet abi. Şuradan bir bakalım, burası bayağı tarihi bir yer olmalı.
Buraya bakalım. Yani bak şeyler, Şahmaran'ın resimleri falan var.
Şahmeran. Çok güzel dükkanlar abi. Yani Habeşi var.
Bilal-i Habeşi bir dediler.
Bir Ashab-ı Keyif var.
Ashab-ı Keyf var.
O zaman şuradan soralım birkaç kişiye daha.
Demek ama burada kimse yok.
Burada kimse yok.
Eshab-ı Keyf'i biliyor musun sen?
Ha. O yedi uyanlar değil miydi?
Evet, yedi uyanlar.
Ha, ama kutsallığı var aslında.
Kutsallığı var.
Efsanevi de var ama bekleme.
Ama Eshab-ı Keyf daha bir sürü yerde vardı. Sadece Mersin'de, Tarsus'ta diye ben
Ya o zaman ha, doğru bak birkaç yerde olduğu söyleniyordu.
bir sürü yerde vardı. Evet, bir de buraya bir girelim. Bayağı da yerde var. Eğer Eshab-ı Keyf'te bir bakalım bir buraya da. Belki bir şeysi olabilirse.
Kutsal burası da sonuçta.
Bilemiyorum. Biz şimdi bir yer arıyoruz da böyle
Ya biz
Ben yardımcı olayım.
tarihi ondan sonra kutsal
kutsal,
Aha.
bir mekan, efsane bir
efsane inanışlar var.
Anladım. Tarsus'la ilgili değil mi?
Tarsus'la ilgili.
Hani Tarsus'la ilgili.
Eshab-ı Keyfimiz var. Duydunuz mu ismini hiç?
Hı hı. Duyduk.
Onu da söylediler ama burası
Burası Anıt Müze.
Burası Anıt Müze.
müze.
Eskiden neymiş peki burası?
Müze.
Kiliseydi burası.
Kiliseydi.
Aha.
Burası değil.
Burada da kimse yok.
Burada kimse yok.
Elimizde ne kaldı sadece?
Tek Ashab-ı Keyf kaldı.
Ashab-ı Keyif kaldı. Peki oraya?
Oraya nasıl gideriz?
Eshab-ı Keyf.
Oraya nasıl gidebiliriz peki?
Buradan ana yola çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Aha.
Ana yoldan sonra Üzümlü Kavşağı var.
Hı hı. Şimdi Eshab-ı Keyf'e gideceğiz. Ondan sonra bizim yolumuza işte böyle ana yola çıkmamız gerekiyor. Oradan bir kavşaktan sağa dönecekmişiz.
Orada otobanın altından sağdan girip Ashab-ı Keyf'e ulaşmamız lazım bizim.
Evet. Kaç dakikada gideriz ortalama?
Kaç dakika?
Ortalama 20-25 dakikada gideriz.
Ha, 20-25 dakika.
Tabii
Evet. Sonunda geldik Eshab-ı Kehf'e.
Hemen çıkalım, hemen bakalım bir. Aynen.
Bayağı da tepede gibi.
Evet.
Evet, bir an önce bakalım.
Geldik abi, hemen bakalım ya. Çok zaman kaybettik.
Eshab-ı Kehf'e. Eshab-ı Kehf burası demek ki.
Gelin bakalım, hoş geldiniz. 10 dakika erken geldiniz.
Bayağı dolaştık yalnız.
Nerelere gittiniz?
Önce işte ipuçlarına bakaraktan Şahmeran'ı bulmaya çalıştık.
Tahmin ettik ama o değilmiş. Sempol kuyusuyla başladık. Tarihi konaklar üzerinden Şahmeran Hamamı'na uğradık. Oradan Hazreti Daniel Mezarlığı. Oradan Sempol Ulu Cami, Sempol Kilisesi ve en son olarak Eshab-ı Kehf <laughs> buraya geldik son adres olarak.
Türkiye'nin birçok yerinde var aslında ama en bilineni burası. Bu arada mağara arkadaşlığı anlamına geliyor. Belki siz öğrenmişsinizdir. Efsanesinden bahsettik. Hiç onu öğrenme imkanınız oldu mu?
Aşağıda okuduk açıkçası biraz.
Saklanma var dedik, evet, kaçış var dedik. Tarsus eşrafından 7 imanlı genç buraya Kıtmir isimli köpekleriyle kaçarak geliyorlar ve burada saklanıyorlar. O zamanlar devrin kralının zulmüne karşı aynı zamanda bir direnişmiş bu. Çok güzel bir yer, sizin de gezmenizi istiyoruz. Kutsallığından bahsetmiştik. Hristiyanlarca da kutsal olduğunu söyleyelim ve sizi içeriye alalım. Ne dersiniz?
Çok seviniriz.
Bugün İçel'in bir ilçesi olan Tarsus, Hurrilerin Kuzey Mezopotamya'da kurduğu Kizzuvatna Krallığı'nın merkeziymiş. Kentin adı ilk kez Hitit metinlerinde Tarşa şeklinde yazılmış. En parlak dönemini Roma idaresinde yaşayan Tarsus, çağının önemli bir ticaret, tarım ve kültür merkezi olmuş. Tarsus çayının yatağı derinleştirilip genişletilerek büyük gemilerin rahatlıkla girip çıkabilmesi sağlanmış. Tersaneler, atölyeler ve ticarethaneler kurulmuş. Mısır Kraliçesi Kleopatra bu su yolunu kullanarak Marcus Antonius'la buluşmuş. 1517'de Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı topraklarına katılmış. Tarsus, Doğu ile Batı kültürünün kaynaştığı ve bu kültürün etkilerinin günümüze kadar geldiği önemli bir yerleşim merkezi. Kent içinde cami, kilise, mescit, medrese ve han gibi sosyal ve dini eserlerin varlığı, Eshab-ı Kehf gibi inanç merkezinin yer alması, ayrıca Danyal Peygamber, Bilal-i Habeşi, Halife Memun ve Hazreti İsa'nın havarisi Aziz Pavlus gibi önemli isimlerin burada doğmuş, yaşamış ya da bulunmuş olmaları, Tarsus'u hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar için önemli bir merkez haline getiriyor.
İkinci etap için hazır mısınız?
Hazırız.
Siz?
Hazırız.
Nesi var?
Beyaz, kahve, karışık, enerjik, fermacı ve yalnızca Tarsus'a ait.
Tarsus özgü ya yemek veya burada yetişen bir bitki veya meyve de olabilir.
Peki sizce?
Yemek olabilir yani aynı.
Yemek diyorsunuz.
Nesi var?
İştahlı ve obur.
Bu sefer yemek.
Sizce?
Kesin yemek o zaman. <laughs> Orada
Peki.
Nesi var?
Şimdi ilk iki ipucunda size bulmanız gereken şey hakkında bilgiler verdik. Öncelikle etap içerisinde bunu netleştirmenizi istiyoruz. Ne olduğunu algıladıktan sonra da eski koleje gitmenizi rica edeceğiz. Çünkü aradığınız şey sizi orada bekliyor olacak.
Tamam, biz de oraya merakla gideceğiz o zaman.
Peki o zaman. Bu arada ilk etapta tarihi ve kültürel yerleri gezmenizi önermiştim. Şimdi eski çarşıya gitmenizi öneriyorum. Yine beni dinlerseniz. Çünkü orada çok güzel renkler ve tatlar sizi bekliyor. Onları da mutlaka yaşayın diyoruz. 45 dakika süreniz var. 45 dakika sonra eski kolejde görüşmek üzere. Ama hemen eski koleje gitmek yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. <laughs> Önce çarşıya.
Tamam. Hadi buyurun o zaman, iyi yolculuklar.
İştahlı, yöresel ama Tarsus'a ait.
Muhtemelen yemek gibi bir şey arıyoruz biz.
Tarsus'a ait.
O zaman abi şurada bir kahve var.
Şuradan bir soralım mı istiyorsan?
Evet, oraya bir soralım da. Ya biz böyle bir şey arıyoruz.
Amca merhabalar.
Böyle bir yiyecek gibi bir şey. Böyle Tarsus'a özgü.
Böyle Tarsus'a ait. Burada Tarsus'a ait böyle özel yiyecek, yöresel Cezerye.
Tarsus'a özgü bir yiyecek arıyoruz. Evet. Böyle tatlı. Cezerye.
Cezerye. Herhalde. Ha, ona bir bakalım o zaman ya şöyle.
Cezerye dediler. Evet, birazcık daha onlara soru sormak lazım.
Ha, şuradan girelim bakalım şuradan.
Amcacığım kolay gelsin. Nesi var böyle Tarsus'un meşhur nesi var yiyecek olarak?
Meşhur kebapları var.
Ha, kebap.
Ondan sonra humus yemeği var.
Bakalım bir humusa.
Onu humusu bir öğrenmemiz lazım. Nasıl bir şeymiş.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Humus nasıl yapılıyor ya? Bize bir tarif edebilir misin peki bunu?
Humus nohuttan yapılıyor. Ana maddesi nohut.
Nohuttan. Hı hı.
Nohuttan yapılıyor. Ne yapıyorsun?
Tek nohut mu kullanılıyor?
Nohut bu akşamdan da ıslanır.
Haşlıyor musun lan ustam bunu?
Sabahleyin 8 saat suda kalır. Böyle eziyoruz.
He.
Tahin koyuyoruz.
Tahin.
Bu şekilde alıyor.
Kahverengimsi oldu.
Üzerine sumağımız, kimyon, toz biberimiz böyle karışıyor.
Suma.
Süper bir şey. Evet, şimdi yolun üstünde bakalım.
Neler var al bakalım. Bu Tarsus'a ait bir şey mi?
Bu Tarsus'un zaten özel.
Tarsus'a özel bir şey.
Te İngiltere'ye götürüyorlar.
Oo.
Almanya'ya, Hollanda'ya kızına gönderir.
Aha.
Tabii vereyim mi?
Valla bakalım.
Bir bakalım değil mi tadına?
Bir tane versen yeterli aslında ya.
Tamam, nasıl istersen.
Bir Cezeriye mi baksa? Etrafa da bakalım da.
Bir de bak burada da bir şey var. Kolay gelsin ustam.
Merhabalar abi. Ne yapıyorsunuz abi burada? Şeker sucuğu.
Önce Cezareci'ydi.
Şöyle bakalım mı? Nereden gideceğiz?
Sağ taraftaydı.
Şu etrafa bakalım mı?
Yine Tarsus'a özgü. İşte böyle kahverengimsi.
Cezeriye Tarsus Özgür Cezeriye.
Başka ne var?
Yani bu sizin sorduğunuz TRT 2'deki buranın yörenin neresi var? Neyi
Evet, evet.
Ha, evet o.
meşhur vardır? O siz onu
Evet, bize öyle soruyorlar.
Ha ha.
arıyorsunuz.
Biz Cezaryesi var.
Tarsus'un da şimdi Cezeriyesi var. Şalgamı var ve
Şalgamı var.
Şalgamı var.
humus yemeği var.
Humusu var.
Tarsus yani baklavanın çıkış noktası.
Evet.
50 senedir biz işin içerisindeyiz.
Babadan oğula.
Evet. Tatarak tabii sizler de karar verebilirsiniz.
Biz şimdi böyle bir sürü yer dolaştık da ilk başta yemek olarak düşündük.
Evet.
İşte böyle obur, işte enerjik, ondan sonra kahverengi beyazımsı, fermacı bir şey arıyoruz.
Evet. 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 Evet.
İşte humus falan yani Tarsus'a özgü.
Evet.
Acaba ne olabilir? Yemeğin dışında ne olabilir başka?
Vallahi bu fermajı dediğiniz olay bir koku alma algılamasıdır. O da yani bizim buranın çatalburun köpekleri var, av köpekleri.
Hı hı.
Bu konuda da ihtisası olan, avcılığa meraklı olan bitişimdeki Fuat arkadaşım var. O sizi daha doyurucu bilgi vereceğine inanıyorum.
Yan dükkanda. Tamam. Tamam.
Bir Tarsus'a ait bir şey arıyoruz.
Ya şimdi böyle dolaştık dolaştık dolaştık, ondan sonra yemekleri falan yedik işte humus mumus.
Hı. Yemek olduğunu düşündük aslında. Birçok şey denedik.
Ondan sonra ipuçları işte ben size söyleyeyim, böyle enerjik, obur,
Fermacı var.
fermacı, bir de kahverengi beyazımsı dediler.
Renklerde oluyor.
Evet.
Hı hı. Tarsus'ta yaşayan avcıların kullandığı bir çatalburun köpek var.
Hmm.
Hı.
Ve sadece burada oluyor.
Hı hı.
Dünyada da bir tek bu bölgede bulunuyor. Bu bizim avcılarımız çok sever bu köpeği. Burnunun, çatalburun özelliği de burnunun ayrık olması.
Hmm. Kolejde, eski kolejde.
Eski koleji, bizim üçüncü hocamız.
Ha, bu işte mesela eski koleji mi tarif ettiler size dediler.
Evet, eski koleji.
Ben size
Yani o ipucu da bir de onu verdiler. Ne olabilir orada?
Hı.
orada bu köpeklerden var.
Öyle mi?
Öyle mi?
Var.
Bu etapta yarışmacılarımıza bir av köpeği, Çatalburun köpeğini sorduk ve şu anda onları eski kolejde bekliyoruz efendim, gelmelerini bekliyoruz. Biz bu arada Sayın Mustafa Kemal Sarpkaya ile birlikteyiz. Kendisi bir avcı ve Çatalburun köpekleri hakkında kısa bir söyleşi yapacağız. Efendim biz nelerden bahsettik? Renginden bahsettik. Kahve olur dedik, beyaz olur, karışık olur dedik, enerjik olur dedik, fermacı olur, bu anlamda çok yeteneklidir dedik. Siz neler ekleyeceksiniz?
Bir kere çok uysal köpeklerdir. Ben özellikle onu söylemek istiyorum. Çünkü bu tip, bu tarz, bu büyük köpeklerden insanlar ürker. Bunlar ev köpeği gibi dahi beslenebilir. Isırmazlar kesinlikle. Sahipler kendine bakan, yetiştiren insanlara veya çevresindeki çocuklara çok sahiplenirler.
Yani onlar kendi bir parçalarmış gibi davranan köpeklerdir bunlar. Çok fazla eğitimleriyle uğraşılmaz. Kendiliklerinden öğrenme kabiliyetleri vardır. Yani ava gidip gelirken özel bir uygulamaya tabi tutulmadan kendi başlarına da avları öğrenebilen köpekler bunlar. Fermacı özellikleri vardır bunların. Fermalar da çok güzeldir. Böyle kuşu hissettikleri anda kokularına sünerek yere doğru, biz avcı dilinde yassılmak deriz. Yani enginleştirerek kendini kamufle ederek ava yaklaşır ve nefes almaz, durur. Ayağını çekebilir, donabilir, heykel gibi durabilir. Avcının emrini bekler ve ondan sonra uçur deni talimatını aldığı anda uçurur.
Bu çatal burun özelliğini, yani burnunu gösterelim. Çatal burun buradan geliyor herhalde, değil mi?
Evet, burnunun iki kanalının birbirinden tamamen ayrık olmasıdır.
Çok ilginç. Gel, gel. Hoş geldiniz. Gelin, gelin bakalım. Yemek yemek diye tutturdunuz, çok vakit kaybettiniz orada.
Evet, biz hiç
10 dakika geç kaldınız. Alacağız mı 10 dakikayı sizden? <laughs> Alacağız, geri alacağız. Ama çok güzel bir etaptı, değil mi?
Evet, evet.
Yediniz yediniz maşallah. Göbekler şişmiş.
Kilo da aldık.
Neler yediniz?
Bayağı bir dolaştık. Önce humustan başladık. Daha sonra Tarsus böyle bir kurabiye yedik. Ondan sonra baklava yedik. Daha sonra da en son burayı bulduk yani sonunda. Yiye yiye geldik.
Beyler şimdi final etabına geçiyoruz.
Nesi var?
Etrafında suyu var.
Yani bir sonraki ipucunu alalım. Nesi var?
Türk tarihine mal olmuş büyük bir kahramanlık öyküsü var.
Demek ki bizle alakalı bir şey. Bizim tarihimizle özel bir şey. Nesi var?
Tarsus'tan önce uzun bir yolculuğu var.
Bir yerlerden geldi o zaman diyorum. Muhtemelen öyle.
Peki, var mı başka bir şey?
Daha önceden burada demiş. Demek ki yolculuk eden bir şey de olabilir.
Peki, sonra sonra bulursunuz bence. Bir saat verecektik ama ikinci etaptan bize bir 10 dakika borçlusunuz. O yüzden 50 dakika. Buyurun, final etabınız başladı.
Etrafında suyu var.
Tarih mal olmuş bir hikayesi var.
Türk tarihine mal olmuş hikayesi var. Biz bir yer arıyoruz da böyle etrafında su var.
Vermiş kendini.
Ondan sonra uzunca Tarsus'a gelmeden önce uzunca bir de Türk tarihine mal olmuş bir hikayesi var. Öyle bir yer arıyoruz.
Şimdi ileride yarenlik alanı var.
Hı hı.
Onun sonunda Tarsus Parkı var. İçerisinde bir havuz var. Belki o olabilir.
Aha, sular. Evet.
Su.
Hı hı.
Osmanlı Parkımız var. Belki parkın içerisindeki
Osmanlı.
Yarenlik Parkı dediniz.
yok, Osmanlı Parkı
Osmanlı Parkı.
Osmanlı Park.
yarenlik alanı.
Ha, Yarenlik alanı, Osmanlı Parkı.
Ehe. Barajımız var, şelalemiz var.
Baraj, şelale.
Yani suyla ilgili pek çok ipucu var.
Anladım.
Ha,
Anladım.
İşiniz biraz zor.
Anladım. Peki burası
anlaşıldı. Burası neydi peki?
Burası tarihi antik Roma kenti.
hı hı.
Kazı alanı şu anda.
Bir yarenlik alanı burayı söylediler.
Ha.
Bakalım önce.
Ne demek? Tarsus'ta yaşamış bunlar. Tarsus bak burada birkaç tane
Demek burada yaşayanların,
Hı. Tabii çok eski bir şehir.
Tarsus'ta yaşayanların büstleri.
Aziz Paulus. Şimdi Büyük Park demişlerdi. Orayı bulmamız lazım.
Evet, aşağıda dedi zaten.
Bak burada da bir saat kulesi varmış abi.
Şimdi parka gidelim.
Hı hı. Oraya bakalım mı? Orada ne var şimdi?
Ondan sonra eğer burası da değilse soracağız artık.
Görmemiz lazım. Güzel bir yermiş yani burası, değil mi?
Havuz başı.
O zaman geri dönelim, birilerine soralım yine.
Evet.
Evet.
Tamam, bizim aradığımız yer burası değil. Osmanlı Parkı'na gideceğiz şimdi.
Osmanlı Parkı'na gitmemiz lazım bizim. Neymiş abi? 700.
700. yıl Osmanlı Parkı.
Osmanlı Parkı.
Abi, Kalyon şurada gibi.
Osmanlı.
Orada da muhtemelen su vardır.
Ha, bak Osmanlı. Kalyon da orada, su da orada olacak o zaman.
Kalyon'a gidelim şimdi. Biz şimdi bir yer arıyoruz. Böyle etrafında su olan, ondan sonra Türk tarihine mal olmuş.
Evet. Hı hı.
Bizim Tarsus'ta şelale olabilir yani sizin aradığınız yer.
Böyle Türk tarihiyle bir bağlantısı olan, Türk tarihiyle ilgili hikayesi olan, daha sonra etrafında su olan bir yer arıyoruz.
Evet. O zaman Nusret Mayın gemisine bakın.
Çok yer gezeceğiz.
Yine geç kalacağız.
Yine az kaldı zamanımız.
Ha. Burası herhalde. Dur bakalım.
İnşallah son yerde.
Ha.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. 7 dakika erken geldiniz. Hiç koşmanıza da gerek yok aslında ama olsun. İşte Nusrat Mayın gemisi bu.
1914 yılının Kasım ayında İngiliz donanmasının Çanakkale Boğazı'nı bombalamasıyla başladı Çanakkale Savaşı. Çanakkale'yi geçilmez yapan bu destanlardan biri de Nusret Mayın gemisinin gözü pek askerleri tarafından yazıldı. Manevra kabiliyeti yüksek Alman yapımı Nusret Mayın gemisi, 7 Mart'ı 8 Mart'a bağlayan gece, Yüzbaşı İsmail Hakkı ve Yüzbaşı Hafız Nazmi Beylerin komutasında elde kalan son 26 mayını Boğaz'ın Erenköy koyuna büyük bir gizlilik için. Erenköy koyunda manevra yaparken bu mayınlara çarpan İngiliz savaş gemilerinden 3'ü battı, onu da ağır yara alarak savaş dışı kaldı.
Çanakkale Zaferi'nin tanığı Gazi Nusret Mayın gemisi, Cumhuriyet'in ilanından sonra 1962 yılında Kaptan Nusret adıyla kuru yük gemisi olarak denizlerde yol almaya devam etti. 1990 yılında Akdeniz'de Mersin açıklarında alabora olup batan gemi, 9 yıl sonra gönüllüler tarafından çıkarılarak Mersin limanına getirildi. Tüm dünyaya, vatana bağlılığın, inancın ve onurun karşısında durabilecek, hiçbir gücün olmadığını kanıtlayan Çanakkale Zaferi'nin kıymetli bir hatırası olan Nusret'in 13 yıl süren kötü kaderini Tarsus halkı değiştirdi. Satın alınıp demonte edilerek tırlarla Tarsus'a getirilip yeniden eski güzelliğine kavuşturulan Nusret, Çanakkale Parkı'nda kendisi için hazırlanan özel bir bölüme kondu.
Tarsus Belediye Başkanı Sayın Burhanettin Kocamaz'la birlikteyiz efendim şu anda. Tarsus'u yarışmacılarımızla birlikte keşfettik efendim. Gerçekten çok güzeldi. Nusrat Mayın gemisini burada görüyoruz orijinal haliyle. Bu konudaki emeklerinizi biliyoruz. Gerçekten takdire şayan. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben öncelikle sizlere kentimize hoş geldiniz diyorum. Tarsus sizlerin de yerinde bizzat keşfettiğiniz gibi sadece ülkemizin değil dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi. Dinlerin ve medeniyetlerin kesişim noktası. Tarihte Roma döneminde, Kilikyalılar döneminde başkent olmuş. Gerçekten önemli bir merkez. Osmanlı döneminde de Sancak Beyliği olmuş bir merkez. Her zaman cazibe merkezi, Anadolu'ya açılan tek kapı Gülek Boğazı'nın burada bulunması, dinlerin ve medeniyetlerin kesişim noktası olması Tarsus'u hep gündemde tutmuş. Kleopatra ile Antonius